Yağlaşma suretiyle olur. Kraldan çok kralcık geçinmek suretiyle olur. Zağarlara eniklik yapmak suretiyle olur. Eniklik çok önemli bir kavramdır. Maun suresinde enik kavramı kullanılmıştır. Zağar ve enik Anadolu'nun ferasetinin ürünleridir. Zağarı bilir misin nedir?
Onu bilmem.
Dinliyorsun. Gören de diyor ki anlıyor ne dediğini.
En iyi biliyoruz da zarı bilmiyorum.
Peki zağar köpeğin ağ babası olanlara denir. Mesela 50 köpek vardır. Onların içinde böyle 2-3 tane kodaman vardır. Onlar komuta eder. Etti mi erkek. Onlara zağar denir Anadolu'da. Böyle zağarlar vardır insanlar içinde de. Bir de enikler vardır. Zağar şimdi oradan bir bağırır böyle. Gümbür gümbür obüs topu gibi sesi çıkar. Enikler de arkadan hemen onlar da ufak ufak ona uyar.
Hocam bugün Dünya Kediler Günü'ymüş.
Ey ne güzel. Efendim biz de senin emrindeyiz der gibi. Şimdi zağarlar var, enikler var. Bu zağarlar esas parsayı toplayıp götürendir. Ötekiler de yemlerden, kırıntılardan sebeplensin diye eniklik yaparlar.
Sebeplenen. Çok kısa bir reklam arası veriyoruz. Ondan sonra 10. ayetten devam ediyoruz. Evet, Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'le devam ediyoruz programımıza, değil mi hocam?
Edelim, edelim.
10. ayette kalmıştık. Oradan devam ediyorum.
Evet.
Şunların hiçbirine eğilme, uyma. Çok yemin eden bayağı alçak.
Evet.
Çok yemin edenlere bayağı olan.
Hallaf, mehin, düşük tinetli, basit, ucuzcu, mehin, zelil, sefil, kalitesiz, daima küçüklüğü ve beleşi tercih eden, seviyesiz adam demek. Bunlara sakın diyor, takılma bunlara. Bunların arkasına takılma.
Alaycı, gammaz, kovuculuk gibi dolaşıp duran, hayrı engelleyen için dolaşıp duran, hayrı engelleyen, sınır tanımaz, saldırgan, günaha batmış, kaba, obur, bütün bunlardan sonra da soyu bozuk kötülükle damgalı.
Kovuculuk için dolaşın. Bakar mısınız ya? Kodlamış. Tak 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 tak.
Yani neymiş?
Şu illetleri taşıyan aşağılık adamlara adam muamelesi yapma, bunlarla beraber olma, bunların ardı sıra gitme, bunlarla kol kola girme, omuz omuza olma, bunlara destek manasına gelecek işler yapma. Ki bu tinetli adamların çoğu zalimdir. Zulme destek verenleri Kur'an-ı Kerim lanetlemektedir. En nefret ettiği şeydir. Zalim olmaktan daha kötüdür zalime uşaklık etmek.
Şimdi emir gayet açık. Sakın zalimlere meyletme diyor. Yoksa ateş seni sarmalar. Namık Kemal'in ünlü mısrağını, daha doğrusu beytini unutmayalım. Ne diyordu? Muini zalimin dünyada erbabı denaettir. Sanki bu ayetlerin tercümesi gibi. Erbabı denaet alçaklar demektir. Dünyada zalimlere destek olanlar alçak sürüleridir. Köpektir zevk alan sayyadı bi insafa hizmetten. Acımasız avcıya, zalimlere hizmet etmekten zevk alanlar köpektir diyor. Şimdi köpeğe hizmet edenlerin Allah cezasını o köpeklerin eliyle verir. Bu küresel düzeyde böyledir. Bölgesel düzeyde böyledir. Yerel olarak böyledir. Bireysel olarak böyledir. Siyasette böyledir. Her şeyde böyledir. Allah'ın kanunudur çünkü. Zerreden küreye her yerde işler. Zalimlere bir biçimde destek olanları Allah sonunda o zalimlerin eliyle cezalandırıyor. Allah'ın kanunlarından biridir bu da. Onları palazlandırıyorsun, palazlandırıyorsun, palazlandırıyorsun. Sonra bir gün geliyor, sen de ufak bir, ya bu artık bundan hayır gelmez, bu gider, bundan bize pek fazla bir şey bundan sonra yoktur kanaatine vardılar mı hemen altını oyup, koltuğu altından alıp seni ortada bırakmaya kalkıyorlar. Bir bakıyorsunuz ki aa ya bunlar can ciğer kuzu sarma, bu ne oldu bunlara şimdi? Esas zalimler onlara bir biçimde destek verenin işinin bittiği kanaatine vardılar. Şimdi dibini oyuyorlar. Of kıyamet bakıyorsun böyle. Karışıyor ortalık birbirine. Ama hakikati Kur'an penceresinden görenler, acizane benim gibi Kur'an bendeleri bunları gayet güzel takip eder kulisten. Sessiz sadasız. Babama rahmet okuyacağım gene. Allah edecek, sen seyredeceksin diyordu. Güzel olanı budur. Onun için zaman zaman kulise çekil oğlum. Meydandan çekil. Seyret, oradan seyret. Allah yapar, sen de görürsün. Şimdi ben mesela kulisteyim. Epey zamandır. Biz burada bu konuşmalar bunlar kulis.
Ben konuşmuyorum. Ben sükût orucundayım. Sükût orucu tabiri Kur'an'ındır. Biliyor musun, Kur'an susma orucu tabirini kullanır. Peygamberlere has bir meziyettir. Bazen susma orucu tutacaksınız. Ben bir tarihte Hürriyet'te yazdığım zaman sükût orucu diye bir yazı yazdım. O yazı ile ilgili belki 20 tane köşe yazısı yazıldı.
Hocam bu susuyor haliniz mi?
Evet, ben sükût orucundayım.
Ama bazen böyle bir çıkıyorsun sanki oruçtan gibi geliyor ha?
Yani çıkarsam nasıl konuşurum onu bir anımsatmam lazım arada bir.
<laughs> Ay hocam ya. <laughs> Hani öyle bir şey mi veriyorsunuz ha? Buradayım ha.
Yani
<laughs> Tamam peki.
ama yani sükût orucu kesin. Sükût orucundayım. Geçen ne zaman bir programda dedik, sükûtumuzdan anlamayan konuşmamızdan hiç anlamaz. Mesnevi Han Maraşlı Tahir Efendi'nin, büyük insanın sözü. Sükût orucunun da anlamı var yani. Susmak anlamsız değil.
Hocam hadi devam edelim suremize. Mal ve oğullar sahibi olmuş da ne olmuş? Ayetlerimiz ona dokunduğunda şöyle der. Daha öncekilerin masalları.
Şimdi ne yaptı? Bu alçak sürüsünün kötülük şifrelerini verdi. Şimdi onun içini dolduruyor o şifrelerin, o kodların açılımını veriyor. Nasıl bu hale geliyorlar? Evet. Buyur. Çekirge buyur.
Yakında biz onun hortumu üzerine damga basacağız, burnunu sürteceğiz. Biz onları o bahçe sahiplerini belalandırdığımız gibi belalandırdık.
Bahçe sahipleri dediği, Kur'an'da bu iki surede veriliyor. Tam kapitalist bir zihniyetin yaşadığı çevrenin ve beraber olduğu toplumun bütün mallarına, mülklerine bir biçimde el koyup onları zulüm aracı olarak kullanan, baskı aracı olarak kullanan, yani tam vahşi kapitalizmin oradaki deşifre edilişini görüyoruz. Kur'an'ın temel düşmanları, toplumun bütün nimetlerine el koyanlar ve bunları paylaşmayanlar. Şimdi bakın burada gene onu verecek. Bahçe sahipleri dediği mala mülke el koyan, yani Maun suresi ihlalcilerinin bir başka versiyonunu burada veriyor.
Versiyonu.
Evet.
Hani onlar sabaha çıktıklarında bahçeyi mutlaka kesip biçeceklerine yemin etmişlerdi. Hiçbir istisna tanımıyorlardı. Ama onlar uyumaktayken Rabbinden gelen dolaşıcı bir afet bahçeyi dolaştı da o simsiyah kesiliverdi.
Devam edeyim mi?
Devam. Şimdi bunlar böyle kasılıp kabarır, onunla bununla bizim oyumuz, buyumuz, malımız, mülkümüz, siz de kimsiniz be böcekler sizi falan derken bu bir teşbih, bu bir istiare, bu bir küçük benzetme, bunun büyüğünü, her çeşidini düşüneceksiniz. Bu Kur'an'ın üslubudur. Bir de gidiyorlar ki sabah bir kasırga çıkmış. Allah'la baş edebilir misiniz? Yok etmiş hepsini. Şimdi oraya geliyor. Evet. Bu bazen kasırga olur, bazen toplumsal bir devrim olur, bazen ihtilal olur, bazen toplumun ayağa kalkması olur, bazen terör olur. Yani terörün de anlamı var. Siz terör, terör değil. Niye? Yani adam canını niye ortaya koyuyor kardeşim? Terörün de şifrelerini okumak lazım. Terör. Ya adam ölüyor orada. Bak ölüyor ya, gidiyor orada ölüyor. Dünyanın her yerinde terör, canını ortaya koyarak başkalarını öldürme mesleğidir. Ama adam canını ortaya koyuyor. Bunun bir anlamı yoktur diyebilir misin? Bunun arka planını karıştıracaksın. Niye bu adam canını ortaya koyuyor? Efendim onu kaldırıyorlar, aldatıyorlar, öyle ediyor. Tamam da canını ortaya koyuyor. Yani bu çocuk oyuncağı değil.
Tamam işte beynini yıkıyorlar hocam. Neyse ben devam edeyim buna.
Evet.
Sabaha çıktıklarında birbirlerine seslendiler. Hadi eğer biçecekseniz ekininize erken gidin. Yola koyuldular. Aralarında fısıldaşıyorlardı. Hey, bugün oraya bir yoksul girip yanınıza gelmesin.
Bak. Gidiyorlar. Hasat zamanı toplayacaklar.
Toplamaya.
Melunlara bak. Orada tek dertleri oraya birileri gelir de bize de bir şey verin der. Şimdi onu nasıl halledeceklerini düşünüyorlar. Evet.
Sadece engellemeye, şiddete güçleri yeten kişiler olarak erkenden vardılar. Fakat bahçeyi görünce yahu biz yanlış gelmişiz dediler. Hayır hayır, biz mahrum edilenleriz. Ortancaları ılımlı olanı şöyle dedi. Ben size söylemedim mi, tesbih etseydiniz ya.
Ha.
O zaman dediler ki tesbih ederiz seni ey Rabbimiz, gerçekten biz zalimler olduk.
Yani bakın burada tesbihi ne manada kullanmış. Tesbihi sümüklülüklerine alet edenlere buradan ithaf ediyorum. Burada tesbihi ne anlamda kullanmış? Paylaşma ve Allah'ın verdiği nimetlerin şükrünü eda etmek için ondan başkalarına pay çıkarma anlamında kullanmış. Tesbih sadece bu değil. Ben de taşıyorum cebimde. Ben tesbih koleksiyoncusuyum biliyorsun.
Onunla mı koleksiyon var sizde, öyle mi?
Yüzün üstünde tesbih tabii. Tesbih, bıçak, böyle iki üç şey var.
Saat.
Saat yok canım, nerede? 3 tane saat, 4 tane saatle olmaz.
Hocam benim bildiğim 3-4 tane.
Tesbih bu değil.
Şimdi bir de makine çıkarmışlar.
Zikir aleti mi?
Zikir aleti. Şu rezilliğe bakar mısınız? Alet. Alete bu düştüyse bu bitti.
Hocam öyle o kadar tekrar ama o çok rahat bir şey hocam.
Şak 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 şak. Ya ne demek rahat bir şey ya?
Vallahi ben seviyorum yani.
Ya aletle zikir olur mu ya?
Peki.
Sayıyla. Bu değil. Bu Budistlerde var. Ben 2 metre, 1,5 metre, 1 metre çok Budist tesbihi gördüm Amerika'da. Bu değil. Ha bunu